Peki şansımızı nasıl görüyoruz?
Şansımız mutlaka 3 puan diyoruz. Yakın olduğumuzu düşünüyoruz.
İnşallah. Önümüzdeki sezon için daha yüksek hedefler var mı?
Tabii ki Spor Kamuoyu Manisa 1. Amatör Küme D grubunda bize şans tanınmıyor ama biz yüreğimizde şanslı olduğumuzu düşünüyoruz. Sürpriz yapacağımızı düşünüyoruz. Süper amatöre hazır olduğumuzu düşünüyoruz.
İnşallah. Peki stadımız ve antrenman sahalarımızla ilgili bir sıkıntınız, var mı?
Zeminle ilgili sıkıntımız var ama önümüzdeki günlerde çözümleneceği konusunda bilgiler aldık.
Dile getirmek istediğiniz bir şey? Anladım. Çok güzel. Çok güzel. Harika. Biz de size başarılar diliyoruz tekrar.
Sağ olun. Biz de sizlere başarılar diliyoruz.
Görüşmek üzere.
Saygılar.
Hocam nasıl görüyoruz şansımızı ligde?
Biz lige yeni başladık işte. Sezonun ilk maçını yarım takım gelemediydi.
Hı hı.
İşleri dolayısıyla lisansları çıkmadıydı. Bu maça da gene iki kişi falan gelemedi.
Anladım.
Ona da yetişemedi.
Peki
Şimdi zorluklarla gidiyor takım.
anladım. Peki gelecek sezon için planlarınız, görüşleriniz veya umduğunuz, beklediğiniz?
Biz bu sene ligde kalalım. Çocuklara pişirelim. Çoğu altyapıdan zaten.
Hı hı.
Önümüzdeki yıla da o A gençlerden de birkaç kişi kazandıralım diyoruz.
Hı hı.
Kendi özümüzle masraflı oluyor. Belediyeler kapanıyor diye.
Evet.
Şimdi pek bizim gibi kasaba takımlarına yardım olmuyor. Bu sefer yardımdan ziyade biz kendi yağımızla, kendi tuzumuzla kavralalım.
Anladım. Anladım. Çok güzel. Çok güzel.
Nereye yapayım?